Sevgili dinleyenler, programımızın ikinci bölümünde yine internet ortamındayız. Uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın konuğumuz şu anda telefon attığımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Bugün online arkadaşlık uygulamalarını konuşacağız. Özellikle aile kurma ve evlilik üzerindeki etkileri hakkında sizden bilgiler, fikirler almak istiyoruz. Tabii dedik ya, dünya değişti, artık farklı bir dünyadayız, dijitalleşen bir dünyadayız. E, insan ilişkileri de değişiyor doğal olarak. Eskiden daha yakın bir çevreyle sosyalleşebilirken şimdi her yerden, çok farklı kesimlerden birçok insana ulaşma şansımız var ve bunun için uygulamalar da var. Neden acaba bu uygulamalara ihtiyaç duyuyor insanlar?
Aslında çok güzel söylediniz. Dijitalleşen bir ortam var ve biz insanız. İlişki kurmaya, ilişki kurmaya ihtiyacımız var. Ama kolay bir ilişki ortamı, kolay bir konuşma ortamı oluşturuyor bu sosyal platformlar. Ve bu sosyal platformlar üzerinden kişi yalnızlık hissini tatmin edebiliyor.
Hı hı.
Kliniklerde özellikle en çok gelen danışanlar kendimi yalnız hissediyorum, ilişki kuramıyorum, dışarıda özgüven problemi var diyen danışanlar oluyor.
Hı.
Haliyle bu özgüven problemini birisiyle konuşarak, benim bir arkadaşım var, benim bir flört ettiğim birisi var, işte görüştüğüm, görüşeceğim ya da hayatıma alabileceğim birisi var ihtimalini arttırıyorlar. Ama tabii burada doğru yanlış olarak ayırmak yerine bu platformları verimli kullanabilmek ya da sadece haz odaklı kullanabilmek üzerine konuşmak doğru olur. Çünkü haz üzerine kullanılan platformlarda kişiler sonrasında çok büyük sıkıntıya düşebiliyor. Kandırılabiliyor, aldatılabiliyor.
Tabii bunlar e, sıkıntılar. Kendince iyi yanları olabilir belki. Hani dedim ya, normalde dar bir sosyal çevreyle çevriliyseniz başkalarına ulaşma şansınız olabilir. Ama diğer yandan çok büyük riskleri de var. Son dönemde duymaya da başladık. Sosyal platformlarda tanışan, aşkı bulan, <laughs> ilişkiler kuran, evlenen insanlar var. Bu mümkün mü gerçekten? Aşkı sosyal platformlarda bulabilir mi insanlar ve sürdürülebilir ilişkiler kurulabilir mi?
Şimdi aslında aşkı bulabilir mi noktasında benim aynı şekilde karşılaştığım danışanlarım da var. Şu anda ilişkisini sürdüren ya da evlenen, sosyal platform üzerinden tanışan. Evet, bulabilir. Ama burada şöyle bir filtreleme sistemine girmemiz lazım. Bizim beklentimiz buradan ne? Bir arkadaşlık mı, bir aşk mı, bir flört mü, yoksa iş için bir buluşma mı?
Hı.
Bunu iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ve sosyal medya üzerinden tanıştığımız kişiye birazcık şüpheli de bakmamız gerekiyor. Çünkü orada gerçeği yansıtmıyor olabilir.
Hı hı hı.
İnsanlar karşı karşıya geldiğinde jest, mimik, konuşma, tarz, buradan gerçeği mi doğru mu söylüyor. Birazcık anlayabilir ama sosyal platform üzerinden bu ne yazık ki mümkün değil. O yüzden O buluşmalarda güvenli buluşma yapılması gerekiyor. Yani sosyal medyadan buluştuğumuz bir kişi ise gizli bir yerde değil, dışarıda, açık bir alanda, yakınımıza haber vererek bunu yapmak gerekiyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Hiç e, çünkü tanımadığınız bir bilinmezlikle buluşmaya gidiyorsunuz. E, şimdi e, sosyal medyada, e, sosyal platformlarda tanışmayı herhalde biraz ayırmak da lazım. Ama bir ortak bilgi alanı ile ilgili bir sitede e, tesadüfen e, sohbete başladığınız biriyle tanışmak belki biraz daha fazla farklı. Bir de arkadaşlık uygulamaları var. Bu ikisini nasıl ayırırsınız acaba?
Kesinlikle zaten filtreleme sistemi dediğimiz kısımda bu oluyor Sıla Hanım. Bu çok önemli. Özellikle ergenlik dönemindeki kişiler için bunun altını çizmek istiyorum. Mesela ortak bir hobileri var. İkisi de işte tenis oynuyor, işte kürek yapıyor. Bu alandan tanışıyor. Bu alandan tanıştığı kişiyle bu aktiviteye gitmesi, sosyal bir ortama girmesinde pek bir mahsur gözükmüyor.
Hı hı.
Tabii ki baş başa değil ama arkadaşlık sitesinden çok değişik vaatler olabiliyor. Son dönemde çok popüler olan flört şiddeti dediğimiz, işte love bombing, gaslighting, ghosting gibi e, flört şiddetine kişiler maruz kalabiliyor.
Hı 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 hı.
Yani bunlar aşk bombardımanı, ardından kaybolma, yok olma ve kişinin değersizlik hissini tetikleme gibi durumlara sebebiyet verebiliyor. O yüzden bir ilişki arayışı içindeysek birazcık sosyal medyaya şüpheli ve filtreleme sistemi üzerinden gitmeliyiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu buluşma noktasında gönüllü müyüz, gönüllüysek ortak alanı belirlediğimizde güvenli bir alanda olmak, bunlar çok önemli.
Hı hı. Ee, şimdi buna niye ihtiyaç duyulduğu, neden bu kadar yoğun kullanıldığı konusuna biraz daha dönelim mi? Özellikle yalnızlık çeken kişilerin e, bunu yaşadığını söylediniz ve özgüven sıkıntısı olan insanların. Bunları biraz açabilir miyiz acaba?
Tabii ki. Şimdi özellikle sosyal medyadan ya da bir tuş üzerinden, bir telefon üzerinden birisiyle tanışma ihtiyacı duyan kişilerin zaten çevresi çok yoğun olmuyor. Çevresinde tanışabileceği, görüşebileceği, sosyalleşebileceği, sosyal alanda bulunabileceği kişi sayısı az oluyor. Haliyle sosyal medya üzerinden bunu sağlamaya çalışıyor. Yani yalnızlık hissi aslında burada bir tetikleyici.
Hı hı.
Bir diğer faktör de sosyal bir ortama girdiğinde konuşma konusunda, insanların içinde olma konusunda, giyimi konusunda, dış görüntüsü konusunda özgüveni düşük olan insanlar sosyal medyadan tanışmaya daha çok yöneliyor. Ve oradan tanışıp aylarca konuşup hiçbir araya gelemeyen, sosyal fobisinden dolayı hiç buluşmayı gerçekleştiremeyen çok kişi oluyor.
Hmm.
Ama bir şekilde o telefonda bir bağlantı kurmak, aslında konuşmanın da en başında söylediğim, insanın ilişkiye, ilişki kurmaya ihtiyacımız var. Bir bağlantı kurmak gün içinde motive edebiliyor kişiyi.
Evet.
Evet. Ee, şimdi tabii bireyin psikolojisi için söylediğiniz gibi ilişkiler ve romantik ilişkiler çok önemli. Ee, başkalarıyla bağ kurma arayışımız üzerine neler söylersiniz? Ve tabii bu bağlanma şekillerimiz, az önce saydıklarınız var ya, işte love bombing, ghosting, gaslighting vesaire vesaire, bu yaşadığımız ilişkilerdeki durumlar, bağlanma şekillerimizde değişiklik oldu mu acaba?
Şimdi burada bu yalnızlık hissi bizi tetikliyor ve dediğiniz gibi e, flört şiddeti olabilen durumlara itebiliyor. Burada bağlanma kuramları, bağlanma da çok önemli ama günümüz ilişkilerinde bu genellemek doğru olmaz ama çok yaygın olan fast food ilişkiler, yani hızlı bitirdiğimiz ilişkiler çok devrede.
Hı hı.
Yani kişiler tanışıyor, kafamız uyuyor, uymuyor, görüşürüz, görüşmeyiz ya da başka bir alternatif var, onunla görüşürümü düşünebiliyor. Burada aslında ilişkiye ve bağlanma stiline yönelmeden önce karşımızdaki kişinin niyetinden emin olmak gerekiyor. Yani evet, hakikaten beni tanımak mı istiyor yoksa bu çok kişiyi mi tanımak istiyor?
Hı hı.
Yani fast food ilişkiye mi yönelmiş durumda? Haz odaklı bir ilişkide mi? Bunu bir anlamak lazım. Eğer kişi tanımak istiyor ve bağlanmayla ilgili bir problemi varsa evet, daha derin bir mesele vardır. Zaten ilişki kurma, ilişki kurma burada başlamıştır. Doğduğumuz günden itibaren bizim ilk bağ kurduğumuz, ilişki kurduğumuz kişi annedir. Anneyi emerek ilk bağlanma kuramını gerçekleştiririz.
Evet.
Daha sonrasında yakın çevremiz, ailemiz ve arkadaşlarımız ilişki kurduğumuz kişiler.
Evet.
Burada haz odaklı ilişkiler çok hızlı tükenir. Yani bu love bombing dediğimiz kavram da son dönemlerde hayatımıza giren aşk bombardımanı.
Hı hı.
Kişiye çok yoğun ilgi gösterme, çiçekler, hediyeler gönderme ve sonrasında da yok olma, yani karşılığında bir bağlanma sağlamama. Ama ne oluyor?
Hı hı.
Karşı tarafı etkilemiş oluyor. Ve artık karşı taraf ona ilgi gösteriyor, onu merak ediyor ve bir flört şiddetine maruz kalmış oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani bağlanma kuramlarına kadar karşımızdaki ilişki bizim haz odaklı olacağımız bir ilişki mi yoksa bir bağlantı, bir bağlanma kurabileceğimiz derinliği olan bir ilişki mi, buna bakmak lazım.
Hı hı.
Zaten derinliği olan ilişki de insan ruhunu çok güzel besler, iyileştirir.
Evet. Ee, böyle ilişkileri olmayan insanlar çevreleri çok kalabalık da olsa herhalde yalnızla bir şey, yalnızlaşabiliyor e, ve toksik ilişkilere daha yatkın olabiliyor, öyle mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi mesela bazı insanları görürüz, çok sosyaldir, çok aktiftir.
Ama bir hüzünlüdür, onu da fark edersiniz bir taraftan. Yani o gülücükler birazcık sahtedir, o ortamda bulunma biraz sahtedir. Bazen iş gereği, bazen aile gereği ortamlarda bulunur. Bu insanlar aslında özünde yalnız hisseder. Ve bu yalnızlığı gidermek için de birileriyle konuşma, sürekli birileriyle bağlantı halinde kalma ihtiyacı duyarlar. İşte fast food ilişkilerde Ayşe ile konuşamazsam Fatma ile konuşurum, Ahmet'le olmazsa Mehmet'le olur gibi görüşler olabiliyor. Anlık yalnızlık hissini gidermek için. Ama duygusal derinliğe inilemiyor. Biz özellikle böyle durumlarda psikoterapiyi çok tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü flört şiddeti travmatik bir etki bırakabiliyor kişilerde.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Ona döneceğiz ama şimdi e, biraz başa gidiyorum, biraz sona gidiyorum. E, kişilerin niyetini bilmek lazım dediniz ya. Bırakın niyeti, e, online uygulamalarda tanıştığınız kişinin o kişi olduğundan emin olamazsınız aslında, öyle değil mi?
Evet. Tabii tabii yani böyle örnekler de çok fazla oluyor. Bir buluşma planlanıyor, kişi oraya gitmiyor. O kişi gelmiyor, başka bir kişi geliyor. Farklı bir isim, farklı bir resim kullanılmış oluyor. Zaten güvensizlik üzerinden kuruluyor bu ilişkide. Yani şöyle bir kaygı da var. Ben bu platformdayım ama diğer kişi beni burada görür mü kaygısı da var.
Hı hı.
Yani o yüzden zaten güvensiz bir zemin.
Hı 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 hı. Ee, buna rağmen oldukça yaygınlaştığını görüyoruz tabii ki bu uygulamaların. Ee, acaba na-, toplumu nasıl etkiliyor? Şu an için nasıl etkiliyor? Daha çok e, aile ve evlilik anlamında soruyorum size. E, ve bundan sonra nasıl etkileyebilir acaba?
Şimdi şöyle e, detaylandırmak lazım aslında bu konuyu. Evlilik kavramı ve toplumu çok pozitif yönde etkilemediği ortada. Çünkü alternatif çoğaldı. İnsanlar ilişkiye vakit ayırmak, zaman ayırmak, ona yoğunluk ayırmak, duygu ayırmak yerine nasıl olsa telefonun ucunda bir tıkla ulaşabileceğim bir erkek ya da bir kadın var diye düşünebiliyor. O yüzden ilişkilerin derinliği konusunda çok ciddi yönde negatif bir etkisi var.
Hı hı.
Bu net. Özgüven eksikliği olan insanların aslında özgüvenini destekliyor gibi gözükse de onu dışarıya adım atma noktasında geride tutuyor. Nasıl olsa yine telefonun ucunda bir kişi var ve onunla konuşabilir.
Hı hı.
Dışarıda sosyalleşmeye ihtiyacı yok. Hani eskiden bir ortama girdiğinde bir merhabalaşmalar, bir sohbet etmeler vardı ama şimdi insanlar telefondan kafasını kaldırmıyor.
Hı hı.
Çünkü orada sosyalleşmeye ihtiyacı yok. Telefonun ucunda bir kişi var ve onunla o durumu naklen yayın şeklinde de geçirebilir. Haliyle hem özgüven konusunda bizi negatif yönde etkileyen, hem evlilik kurumuna negatif yönde etkileyen, hem ilişkilerin derinleşmesini negatif yönde etkileyen bir faktör oldu bu ilişki programları. Ama onun dışında ortak bir hobi alanı, Ortak yapılan bir iş anlamında, network, bağlantı anlamında da kullanılan programların faydalı olduğunu da görüyoruz günümüzde. Çünkü dünyanın bir ucunda sizinle aynı işi yapan birisiyle iletişime geçmek, onunla o işi, o iletişimi sürdürmek çok da keyifli olabiliyor.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Acaba bu yolla başlayan evlilikler e, nasıl gidiyor? Geleneksel yolla olan ilişkilere kıyasla farklı mıdır? Daha iyi midir? Daha kötü mü gidiyor? Ne diyorsunuz bu konuda?
Aslında burada şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Bu bir tanışma kısmı olarak değerlendireceğiz. Yani tanışma kısmından sonra iki tarafın da en başında konuştuğumuz gibi niyet aynı yöndeyse, işte haz odaklıysa iki tarafın da niyeti haz odaklıysa, evlilik odaklıysa iki tarafın da hedefi evlilik odaklıysa, e aynı noktada aynı niyette buluşan insanlardan ve güven çok önemli. Biz ilişkide özellikle üç S deriz. Sevgi, saygı, sadakat.
Hı hı.
Yani o karşılıklı olan üç S kuralını, sevgi, saygı, sadakati karşılıklı sağlayabiliyorlarsa aslında bu kişiler aynı niyetle bu yola girmiş sayılabilir. Ondan sonrasında zaten normal derinlikli bir ilişki gibi düşünebiliriz. Yani sosyal medyadan tanışılan ilişkilerde ilk aşama çok önemlidir. Karşı tarafın niyetini tam olarak anlayabilmek ve onunla ortak paydada buluşabilmek.
Hı hı.
Ondan sonrası normal yolla tanışılan, işte aile yoluyla tanışılan ya da farklı bir yerden tanışılan bir ilişkiden çok da farklı olmaz.
Hı hı. Peki ama şimdi bunu söylüyoruz, insanlar farklı hayaller kuruyor olabilir mi bu ilişkilerle ilgili? Ve hayallerindeki ilişkiye ulaşabiliyorlar mı sosyal medya aracılığıyla ya da uygulamalar aracılığıyla?
Şimdi yine aslında çok önemli olan nokta filtreleme sistemi. Yani o kişiyle tanışmak için araç belki orada o oldu. Ama ne bekliyoruz bir ilişkiden? Sevgi mi bekliyoruz, saygı mı bekliyoruz, sadakat mi bekliyoruz, evlilik mi bekliyoruz, bir hayat yuva kurmak mı bekliyoruz? Bu sınırlarımızın net olması gerekiyor. Yani burada sınırlarımızı net koyduktan sonra ve güvenli bir şekilde herhangi birisiyle tanıştıktan sonra ve aynı doğrultuda yönümüzü belirledikten sonra belki düşündüğümüz ilişki olabilir. Ama tabii burada hep bir şüphe ve hep bir soru işaretini başta o niyeti anlayana kadar koymamız gerekir. Çünkü bu kişiyi bize bir arkadaşımız tanıştırmıyor ya da ortak bir ortamımız yok ya da kim olduğunu tanımıyoruz. O yüzden koşulsuz şartsız güvenmek kesinlikle doğru olmayacaktır. İki taraf için, iki cinsiyet için de.
Şimdi dediniz ya, daha çok fast food ilişkiler yaşanıyor. Bunlarda evlilik niyetiyle başlama durumu daha az mı? Yani asıl hayal o mu oluyor bazıları için e, ve bu niyetlerini ortaya koymaktan çekiniyor olabilirler mi?
Şimdi şöyle, çekiniyor olabilirler. Aslında o derinlikli ilişki dediğimiz kısım da bu. Kişinin oradaki ihtiyacı derinlikli ilişkiyse sadece o kişiyle tanışmak için, sadece o kişiyle iletişimde kalmak için kendi sınırlarının dışına çıkmaması gerekiyor. Çünkü kendi sınırlarının dışına çıktığında sonrasında üzüleceği bir ilişki deneyimi yaşamış oluyor. Ya da manipüle edilmiş oluyor.
Hı hı.
Ya da flört şiddeti dediğimiz durumların hepsine maruz kalmış oluyor. O yüzden kişi bir tanışma uygulamasına tanışabilir ama kendi sınırlarını bilmesi, bunları net olarak karşı tarafa söylemesi, belirtmesi ve o taraftan da kabul gördüğünden emin olması gerekiyor. Yani manipülasyona açık olan insanlar için bu uygulamalar aslında çok da zararlı olabilir.
Hı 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 hı. Şunu sorabilir miyim? Ee, hem konuşuyoruz, derinlikli ilişkiler çok önemli insan için. Bunlara çok ihtiyaç duyuyor. Ee, tatmin dolu bir hayatı olması için. Ama diğer yandan da işte bu derinlikli ilişkilerden kaçınma durumu var. Bu çelişki neden kaynaklanıyor?
Şimdi burada aslında birçok kişi evet derinlikli ilişkiyi istiyor ama derinlikli ilişkinin de getirdiği sorumluluklar var. Yani bir ilişki içinde olmak, o insana o sevgiyi, yine üç S kuralına vurgu yapmak istiyorum. Çok çok önemlidir. Sevgiyi, saygıyı ve sadakati sağlamak bazı sorumlulukları gerektiriyor. Yani insanlar derinlikli ilişkinin faydasını bir yandan bildiği halde bir yandan da sorumluluk almaktan kaçınıyor. E, sorumluluk almaktan kaçınınca da derinlikli ve sağlıklı bir ilişki kurulamıyor. O yüzden ilişkide sorumluluk çok çok önemli. Kaçınmalar bazen bağlanma stillerinden olabiliyor.
Hı hı.
Bazen de ilişkiyi tanımadığından, bilmediğinden oluyor. Yani ilişkiyi, gerçek bir ilişkiyi hiç yaşamamış. Ne ailede yaşamış, ne çevresinde görmüş, ne kendi ilişkilerinde böyle bir deneyim olmuş. Bazen böyle durumlar olabiliyor. Çok ayrı bir, farklı bir alanda da bazen kişiler aldatılmış olabiliyor. Bazen kişiler travmaya sahip oluyor ilişkiye yönelik. O travmaları toparlamadan derinlikli bir ilişkiyi kurmak zor oluyor.
Hı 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 hı. Peki şunu da sorabilir miyim? Bu uygulamaların yaygınlığı belki bilinenden daha da fazla. Biraz yaşam koşullarıyla da ilgisi var mı acaba? Hani sadece yalnız, işte çevresi dar olan insanlar değil de belki çok yoğun, e, vakit bulamayan, farklı ortamlara girmeye, belki bir hobi edinmeye vakit bulamayan insanlar da bunu tercih ediyor mu?
Mutlaka ediyor olabilirler ama burada şu çok önemli. O kişiler için de şöyle bir uyarı yapmak isterim. Beklentiniz ne? Anlık konuşmak, sohbet etmek mi? Bir ilişki kurmak mı? Eğer bir ilişki kurmaksa ona gerekli özeni, sabrı, sevgiyi göstermediğimiz sürece oradan gerçek bir ilişki olmaz.
Yani hızlıca ben bu işi halledeyim ama bir tarafta diğer tarafta da emek veren, uğraşan, mücadele eden, ilişki kurmaya çalışan taraflar da var. Bu tabii daha sağlıklı bir ilişki olacaktır. Yani burada evet zaman darlığından işte bir şekilde oradan tanışmaya çalışıyor olabilir ama ona gerekli emeği, zamanı ayırmak durumunda.
Hı hı hı. Bunu da akılda tutmak lazım.
Evet.
Ee, bu arada evliliklere etkisini konuşurken boşanmalar üzerinde de kısmen etkisi olduğunu e, gözlemliyoruz galiba. Var mı böyle bir durum?
Doğru, çünkü şöyle bir araştırma var son dönemde yapılan. Bu dönemde tanışılan evliliklerde dürtüsel kararlar verilebiliyor. Yani işte sosyal medya üzerinden tanışıp, bir uygulama üzerinden tanışıp, sonrasında dürtüsel aniden evet işte hayatımın aşkı, karar verdim, hemen evleniyorum denilebiliyor. Dürtüsel evliliklerde de çok dürtüsel bir şekilde, yani hızlı karar verilen bir şekilde bitişler olabiliyor. Biz özellikle çiftlere şunu söylüyoruz.
Hı hı.
Yani partnerinizin dört mevsimini görmüş olun. Bu da bir yıla tekabül ediyor. Ondan sonra evlilik kararı verin. Çok hızlı evlilik kararı vermeyin diyoruz.
Hı hı.
Çünkü diğer türlü evlilikler dürtüsel oluyor ve bitişi, yani boşanmaya yol açması da hızlı olabiliyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için. İyi günler diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim Sıla Hanım davetiniz için. İyi günler.
Uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın konuğumuz oldu ve bugün de Ailece'nin sonuna geldik sevgili dinleyenler.